Ya vallahi ne iyi ettin de geldi. Çok güzel sürpriz oldu benim için, biliyor musun?
Önce yemek yeriz, sonra da sinemaya gideriz ha?
Süper olur. Sen, ben, Pala. Pala? Pala! Pala! Ya hiç boşuna yüzünü gizleme ha. Tanıdım seni. Bu bıyıklarla böyle Aydede'den görünürken tanımamak mümkün mü Allah'ını seversen? Ulan git. Git. Ne? Ha, anladım. Gizli bir operasyon var yine. Gizli gizli birini mi takip ediyorsun yoksa? Söyle bana, söyle. Pinar! Bak kim var burada? Tanıdın mı Pala başkomiserimi? Hani seni Tarık Baltası'nın elinden kurtaran başkomiser vardı ya, kahraman.
Tanıdım tanıdım. Nasılsınız başkomiserim?
Sen niye ayakta duruyorsun? Bayanlar baylar. Ne kadar saygısız bir toplum olduk. Burada kahraman bir başkomiser ayakta dururken bir kişi bile yer vermiyor. Ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp. Toplum adına özür diliyorum. Sen ne oturuyorsun lan Matrix? Kalk.
Ayaktayım ya be kardeşim.
Pardon. Niye tükürüyorsun? Siz.
Tamam tamam, sakin olun polis, oturun yerinize. Oturun, sakin olun, çekilin. Çekilin, dur polis.
Ya Pala başkomiserim nereye gidiyorsun? Tam yeni kavuşmuşken.
Oturun oturun, çekilin çekilin.
Bir stratejiye, bir fikre ihtiyacın olursa bana haber ver, olur mu? Kahramandır, süper bir adamdır.
Sen de kimsin ya? Aa, gel buraya. Gel buraya.
Çekil çekil. Ne yapıyorsun ulan, dur. Bırak silahını şerefsiz, bırak ulan.
Yaklaşma. Yaklaşma yoksa treni raydan çıkartırım.
Ulan geri zekalı, bırak ulan, adam treni kullansın salak, gidiyoruz görmüyor musun? Ulan bırak diyorum.
Yaklaşma.
Ulan geri zekalı, bırak yerine otur, benim treni kullansın.
Pinar.
İyi misin?
Çok özlemiş de beni. Ondan böyle kendisi. Böyle lama gibidir bizim başkomiser. Sevinince direkt tükürmeye başlıyor.
Anladım.
Bir de böyle şiddet içerikli hareketler. O da sevgisinde. Evet.
Oğlum ulan tren hızlanmaya başladı salak herif, bırak herif treni kullansın.
Yettim Pala. No panic. Bayanlar baylar. Lütfen sakin olun. Sakin olun. Olur böyle vakalar. Pala başkomiserim yakalar.
Durmuyor tren. Hocam kalk. Tren gidiyor, durdur şunu hocam. Ya kaptan. Ya ulan. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ben sana ne yaptım, kurban oldum Allah'ım. Ya ben sana ne yaptım? Her yerde ben. Yerin 7 kat dibinde de beni buluyorsun. Allah'ım bu tren nasıl duracak? Ulan.
Bir şey yok. Sakin olun. Ya muhtemelen Pala şu anda olayı çözüyor. Lütfen sakin olun. Aslında ben de şimdi atılıp müdahale ederdim olaya ama bizim Pala da aynı benim gibi yalnız çalışmayı seviyor. Yani one man show. Dalıp da çocuğun havasını bozmuyor.
Taksim hattındaki 7 nolu trene ne oluyor ya? Niye durmuyor bu? Niye bu kadar hızlı gidiyor?
Kaptan kurban olayım kalk. Ben bundan anlamam, nereye basacağım?
Merkezden 7 nolu trene. Merkezden 7 nolu trene. Kontrol dışı gidiyorsunuz. Ne oluyor ya?
Alo kule. Alo kule. Trenden arıyorum. Ben komiser Yavuz. Bu treni nasıl indireceğim?
Merkezden Ayaz Ağa trenini. Ne oluyor orada ya? Sen de kimsin? Makinist nerede? Ne oluyor orada?
Kardeşim kaptan bayıldı. Tren şu anda son sürat kendi kendine gidiyor.
Sen de kimsin kardeşim? Ne işin var senin orada?
Kardeşim istersen kimlik fotokopisi gönderim işte. Bayıldı adam, bir şey oldu, biz de burada kumandadayız. Bunu nasıl durduracağım?
Kardeşim hemen durdurun şu treni.
Ulan nasıl durdurayım? Kalkmıyor herif, bayıldı.
Durdur diyorum kardeşim, durdur.
Ulan kolaysa gel durdursana şerefsiz.
Ne? Şşş, hop hop hop. Nasıl konuşuyorsun benimle ya? Hop.
Ulan nasıl durduracağım onu soruyorum. Şimşir kafalı.
Kırmızı düğmeye basacaksın. Bak orada kırmızı bir düğme var, ona basacaksın.
Ulan hangi kırmızı düğme? Bir sürü kırmızı düğme var. Gerizekalı.
Kardeşim geri zekalı mısın? Bir tane büyük ortada bir kırmızı düğme var. Ona basacaksın.
Aha. Durmuyor. Kimmiş gerizekalı? Ha kimmiş gerizekalı?
Salak mısın? Nesin kardeşim? Geri, geri ya kırmızıya bas. Allah'ım. Ya nereye gidiyor?
Ben geleceğim oraya. Ulan ben bu treni durdurmayacak mıyım? Ben bu treni durdurduğumda yanına senin gelmeyecek miyim? Sesini hafızama kaydettim şerefsiz kule.
Ya kule değil kardeşim. Ana kumanda odası burası. Ana kumanda.
O kule var ya o kule. Kuleye geleceğim, o kuleyi senin. Allah!
Gidiyor. İstasyonu geçiyor.
Durmuyor. Vallahi durmuyor. Billahi de durmuyor. Tillahi de durmuyor.
Geçiyor. Tünele gelecek.
Kusura bakmayın, Kusura bakmayın.
Tren istasyonu sonuna geliyor, durdur şunu.
Ulan nasıl durduracağım onu soruyorum gerizekalı.
Kırmızı düğmeye basacaksın.
Basıyorum. Eğer durmazsan gelip sana basacağım.
Oradaki sabit kolu çek, sabit kolu çek. Durdur onu.
Arkadaşlar tutunun.
Fiko.
Pınar otur kalkma Pınar.
Durmuyor.
Tünele girecek. Allah!
Durdur şunu, durdur.
Çarpmadı.
Oh. Oh.
Durdu.
Gel buraya.
İyi misin?
Sağ ol kardeş.
Fiko gel.
Pınar.
Fiko.
Kurban olduğum Allah'ım. Ya hep beni mi buluyorsun? Havada beni buluyorsun. Denizde beni buluyorsun. Ya yerin yedi kat dibine girdim, yine böyle bir şey çıkardın benim başıma ya. Ben sana ne yaptım? Kurban olduğum Allah'ım ya.
Ah. Ah.
Ah ya ah. Şerefsiz. Şerefsiz. Şerefsiz.
Merkezden 7 numaralı treni. Tebrik ederim. Treni tam zamanında durdurdun. Bravo. Bravo. Başardın. Bravo. Bravo.
Kule. Canım kardeşim. Treni durdurduk ya. Ben şimdi oraya geliyorum. Tamam mı? Sen hiçbir yere ayrılma. Bu muhabbetimizi sonlandıracağız. Birazdan geliyorum ben. Yürü lan. Yürü.
Komiser Yavuz. Arkadaşlar siz şey yapın, ben bir hava alıp geleyim.
Bayanlar baylar. Ladies and gentlemen. Her şey kontrol altında. Under control. Sorun yok. Hanımlar beyler. Her şey kontrol altında. Lütfen sakin olun. Under control. Take it easy. Okay? Okay. Evet. Lütfen Pala Başkomiserime büyük bir alkış. Kendisi kahramandır.
Tamam. Sağ olun. Gerek yok. Gerek yok. Sağ olun. Gerek yok. Sağ olun. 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 Görüyor musun? Şerefsiz.
Bu Suçları